Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün Cenab-ı Allah nasip ederse üç ayların fazileti hakkında kısaca bahsetmeye çalışacağız. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam üç aylara ayrı bir önem arz etmiş ve üç aylar geldiği zaman gerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam gerek sahabe efendilerimiz ibadetlerini daha da arttırmışlar. Allah'a daha çok yakın, Allah'a daha çok ibadet, niyaz, taat, dua ve istiğfarda bulunmuşlardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç aylara geldiği zaman şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Sadaka Habibullah. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizleri Ramazan ayına kavuştur. Muhterem kardeşlerim, çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyordu ki bir mümin Recep'in girişiyle kendisine çeki düzen verip Şaban'ın gelişiyle kendisini Ramazan'a hazırlayıp ve Ramazan'da ruhen ve bedenen kendisini Allah'a adaması gerektiğini ve bu şekilde kendisini gerek maddi ve gerek manevi hazırlaması gerektiğini bizlere öğütlemekte ve bizlere nasihat etmektedir. Üç aylar, özellikle Ramazan ayı ahiret için kurulmuş kutsi bir pazar, hakikat ve ibadet erbabı için açılmış bir fuar, üç ayda seksen senelik ömrü kazandıran mübarek bir zaman dilimidir. Üç ayları değerlendiren bir kul Rabbine yakınlaşmış, Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin yapmış olduğu duaya mazhar olmuş ve Cenab-ı Allah o kulunu bütün sıkıntılarda, bütün dert ve tasalardan, bütün günahlardan arındırmış ve kendisini yarın kıyamet gününde insanların içerisinde mahcup etmeyeceğini beyan buyurmuştur. Aziz kardeşlerim, üç ayların önemini arttıran özelliklerinden birisi de bütün mübarek gecelerin, gün ve gecelerin bu ayların içerisinde olması hasebiyledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, beş gece vardır ki Allahu Teala bunların bunlarda yapılan duaları geri çevirmez, reddetmez.
Bunlar Ramazan ve bayram günlerinin geceleridir. Yani Arafe'yi bayrama bağlayan gecelerde yapılan dualardır. Recep ayının ilk cuma gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi ve aziz kardeşlerim cuma akşamları yapılan dualardır. Kadir gecesinde yapılan dualardır. İşte bir kul bu geceleri ibadetlerle ihya edip Rabbinin rızasını kazanmaya çalıştığı zaman o gecede yapılan duaları Allahu Teala kuşkusuz, şeksiz ve şüphesiz kabul edeceğini beyan buyurmaktadır. Çünkü bu gecelerde Allah ile kulları arasında perde kalkar ve Allahu Teala bütün melekleri yeryüzüne, semanın yüzüne gönderir ve der ki hangi kulum nerede bana dua ettiyse, hangi istek ve arzuları varsa o dualarını kabul buyurun, o istek ve arzularını yerine getirin. Zünnuni Misri Hazretleri der ki aziz kardeşlerim, Recep ayı ekme ayıdır, Şaban ayı sulama ayıdır, Ramazan ayı ise hasat ve ürünü toplama ayıdır. Eğer bir mümin bu ayları bu şekilde düşünüp bu şekilde değerlendirirse işte Cenab-ı Allah Ramazan'ın sonunda, Ramazan bayramının sabahı insanlara, bu üç ayları değerlendiren kullarına cehennemden azat, cehennemden beratını kendisine verir ve cennete girmeyi hak eder. Aziz kardeşlerim, Recep ayı Allah'ın ayıdır. Recep ayı eza ve cefaların terk edildiği aydır. Recep ayı tevbe ve pişmanlık ayıdır. Recep ayı hürmet ayıdır. Recep ayı ibadet ayıdır. Biz bunları bu şekilde değerlendirmemiz lazımdır. Aziz kardeşlerim, sevindirici bir olay ve üzücü bir olayı size hatırlatayım. Sevindirici olay şudur. Bu mübarek üç aylar geldiğinde bütün insanlar kendilerine bir çeki düzen vermeye gayret gösterirler. İbadetlerini, zikirlerini, taatlerini, tevbelerini, hayır hasanetlerini ve sadakalarını arttırırlar. Ama üzücü olan olay da şudur ki bu aylar çıktıktan sonra bu yapılan bütün güzellikleri adeta terk edip başka bir hayat yaşamaktadırlar. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İbadetlerin Allah katında en değerli olan, amellerin en hayırlısı az da olup devamlı olanıdır. Cenab-ı Allah bu mübarek üç ayları bizlerin hakkında şöyle hayırlı kılsın. Rabbimize yöneldiğimizde, dua ve ibadetlerimizle, niyazlarımızla Rabbimize yakınlaştığımızda bu yakınlığı Cenab-ı Allah bütün ömür, ömrümüz boyunca devam ettirmeyi nasip eylesin. Bizleri Kur'an ile, iman ile bütün ömrümüzde hemhal etmeyi nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Allah Recep ve Şaban ve Ramazan ayında yapmış olduğumuz ibadetleri haseten bütün ömrümüz içerisinde yapmayı bizlere nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Allah dertli kullarına deva, hasta kullarına şifa, borçlu kullarına edalar ihsan eylesin. Cenab-ı Allah üç ayları bizim, anne ve babamız, bütün ümmeti Muhammed, bütün din kardeşlerimiz hakkında hayırlara vesile kılsın. Cenab-ı Allah bu üç ayları Allah'ın istediği, Resulullah'ın arzuladığı bir hayat yaşama tarzlarını bizlere nasip-i müyesser eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.